Burak ile Lezzet Saati kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok pratik, çok nefis bir magnolia tarifimiz olacak. Tarifimize geçmeden önce malzemelerimizi sayalım. Burada 2 yemek kaşığı unum, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı margarin, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, bisküvimiz, 1 litre sütümüz ve muzumuz var. Dilerseniz yapımına geçelim. İlk olarak tenceremize 3 yemek kaşığı nişastamızı, 2 yemek kaşığı unumuzu, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta sarısı, 1 litre sütümüzü ilave ederek iyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Muhallebimiz kıvam almaya başladı. Şimdi içerisine püre haline getirmiş olduğum bir adet muzumu ekliyorum. 5 dakika böyle kaynattıktan sonra muhallebimiz hazır olacaktır. Ocaktan aldığımız muhallebimizin içerisine bir paket vanilyamızı, bir yemek kaşığı margarinimizi alıp iyice karıştırıyoruz. Kuplarımıza ilk önce bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Bütün kuplarımıza bisküvilerimizi yerleştirdikten sonra şu şekilde muzlarımızı yerleştiriyoruz. Bütün muzlarımızı yerleştirdikten sonra bir kepçe yardımıyla çok dikkatli bir şekilde muhallebimizi üzerine döküyoruz. Muhallebimizi bölüştürdükten sonra üzerlerine bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra nar veya muzla süsleyeceğiz. Süsledikten sonra 2 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra tüketebilirsiniz. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Süslemem bitti. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.